Galatasaray, Jelert'in yerine sağ bek için yeni bir aday buldu. Jelert'in tatmin etmeyen performansı Galatasaray'ı kış transfer döneminde yeni bir sağ bek almayı düşünmeye itti. Kulüp, Premier Lig'den bir oyuncuyu seçenekler arasına koydu bile. West Ham'da fazla şans bulamayan Vladimir Coufal birkaç ay içinde İstanbul'a gelebilir. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan otuz iki yaşındaki sağ bek, Galatasaray teknik heyeti tarafından mükemmel bir isim olarak görülüyor. Vladimir, Çek Cumhuriyeti milli takımında düzenli olarak forma giyiyor ve burada iyi maçlar çıkarıyor. Ancak West Ham'da aynı performansı gösteremiyor. Vladimir Coufal'ın en önemli özelliklerinden biri ortalarıdır. Topu ceza sahasına hassasiyetle gönderebilmesi, hava toplarında takım için önemli bir silah haline geliyor. Bunun yanı sıra Jelert'ten farklı olarak Vladimir Yılmaz bir oyuncu ve yüksek dayanıklılığa sahip. Bu da ona sahada geniş alanları kaplama ve hem savunmada hem de hücumda takıma destek olma imkanı tanıyor. Ancak yaşı beni endişelendiriyor. Yaşlı oyuncuları getirme fikrini pek sevmiyorum. Benim görüşüme göre genç bir sağ bek için önemli bir miktarı riske atmalıyız.